Abi şimdi buraya kadar oynamışız. Ama kayda girmemişiz. Çok bir şey kaçırmadınız abi. beş dakika falan kaçırdınız. Şunu tamamlamış mıydık diye düşünüyorum. Tamamlamıştık galiba. Bir de şunu yapmaya başladım ben. Ee, çamur toplayacağım. Sandık yapmayı düşünüyorum. Burada çok fazla vakit geçirmeyi de düşünmüyorum açıkçası. Burada derken adada komple. Abi ev gibisi var mı ya? Hmm. Ha o yağmurda doluyor zaten. Okey. Bir şey soracağım. Bu sineklerin uçuşması pek hayra alamet değil ama hayırlısı diyelim. Ya ne yaptın sen şimdi? Tuğla yaptın. Ya. Okey abi. Lan depoyu da şöyle bir yere koymak istiyorum ama yağmur görsün istemiyorum ya. Şöyle koysak. Sopayı nereye koymuştuk lan biz? Oğlum bunu ben koyuyorum ve her seferinde gidip alıyorum oradan. Çok iyi ya. Zaten üç tane varmış. Ha. Is this bullshit? Yeme yeme.
Disgusting. Disgusting.
Wow. Abi şaka yapıyorsun. Bu ne? Bir şey soracağım. Halüsinasyon diye vurmadım ha. Ha, öldürücü halüsinasyonlara yol açabilir. Abi. E size çok kötü bir şey daha söyleyeyim mi? Save. Save. Alma. Ee, abi ben kurbanın zehrinin kurbanın zehrinin çok mükemmel. Harikulade şu an. Envanter bomboş. Abi çok iyi bir yerde bırakmışız be. Çok çok iyi bir yerde bırakmışız be. Harika olmuş. Ben bunu geçiyorum.